Bugün aslında belki insanlar yolsuzluk ve rüşvet operasyonuyla bunu birleştiriyorlar ama bugün içerideki emniyet mensupları Selam ve Tevhid örgütünü yapan emniyet mensuplarıdır. Onlar bu dosyayı yaparak aslında Türkiye'nin önemli kurumlarına kimlerin sızdığını, nasıl Türkiye'yi ele geçirmek istediklerini, hangi oyunlarla Türkiye başka bir yöne doğru gidileceğini görmüş oldular. Ama bundan rahatsız olan insanlar ise mahkemeleri ayarlayarak, operasyonları yaparak, buradaki emniyet mensuplarına suçlu göstererek, aynı zamanda buna da sözde terör örgütü diyerek davayı bitirerek bu operasyonu bitirmiş olduklarını düşünüyorlar. Ben şunu söylemek istiyorum ki bu dava bitmez arkadaşlar. Eninde sonunda bir gün hukuk üstünlüğünü koruduğunda bu davalar tekrar açılır ve kim hangi makamda olursa olsun, hangi konumda olursa olsun hukuksuzluğu, adaletsizliği, evrensel insani değerleri çiğnemişse bir gün mutlaka buraya gelecektir. Ama o gün de biz hukuk diyeceğiz. Hukuki olarak yargılanmaları için de gene yayınlarımızı yapacağız. Burada hem analar, hem eşler, hem evlatlar, hem de emniyet mensupları alınlara açık, dimdik olarak geldiler ve biz buradayız dediler. Görevlerini hakkıyla yerine getirdiklerini göstermiş oldular. Onun için ya, yapılması gereken yapılması gereken nokta şudur. Sabır, teenni içerisinde hukuk bir an önce işlemeli. Bugün bir yerden talimatla insanları içeriye koyarak bir şey yaptıklarını zannedenler, hukuk bir gün onlara da lazım olur ve onlar da hukukun karşısına çıkacaklardır. Kaç İsmail kaç denmesi de denen şahıs kimdir? Bunun belinde silahla hakimin odasında ne işi vardır? Bu insan peki neden kaçıyordur? Peki bu talimat mı getirdi? Talimat mı alıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Belinde silahla oraya girip bir provokasyona mı sebebiyet verecek? Fakat şu çok önemli arkadaşlar. Hep başına itibaren vurguladığımız bir şey var. Hukuk, hukuk, hukuk işlemesi gerekir. Bu vatanın evlatları kaçmaz. Bu vatanın evlatları bir yere sızmaz. Hakkı oldukları yerde olur. Ama bu vatanın, bu vatana sızanlar bir gün hukuk tecelli ettiğinde nereye kaçacaklar bakalım? Biz onları da burada görmüş olacağız. Onun için arkadaşlara yapılan bir zulümdür.